Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde e, kısa küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. E, anlatacağım anekdot Yıldırım Beyazıt ve Timur'la ilgili bir anekdot. E, bu hikaye Ahmedi tarihinde geçiyor. Biliyorsunuz Ahmedi tarihi e, Osmanlı tarihçiliğinin ilk zamanlarına ait bir e, tarihçimiz. E, burada geçen hikaye şu şekildedir. Tabii Yıldırım Beyazıt ve Timur'un e, nasıl ne şekilde savaştıkları, mektupları, mektuplaşmaları, bunları anlatacak olursak elbette ki e, dersimiz uzar. Bu yüzden bunları anlatmak yerine e, kısaca e, Ankara Savaşı biliyorsunuz, e, Çubuk civarında e, olan bir savaş. E, bu savaşta e, Yıldırım Bayazıt e, tabii ki Anadolu'da birçok beyliği ele geçirmiş ve ele geçirdiği beyliğin askerleri kendisinde. O askerler kendisinde, onlarla tabii ki Çubuğa geliyor. Tabii bunun yanı sıra Cerahor denilen ücretli askerler de var. Bununla beraber tabii ki evlatları da Yıldırım Beyazıt'ın sağında solunda, kendisi tam orta gövdede savaşıyor. Bu gövdede savaşırken tabii ki e, Yıldırım Beyazıt'ın tabii ki evlatlarını da anlatacak olursak uzun sürer. Genelde peygamber isimli çocuklar diye de zikredilen Yıldırım Beyazıt'ın evlatları arasında kimler var? E, Çelebi Mehmet'ten tutun İsa'ya, Musa'ya, Süleyman'a kadar e, birçok evladı var. Ama tabii ki biz bunu anlatacak değiliz. Ee, Ankara Savaşı, yani Çubuk'ta meydana gelen savaşta Yıldırım Beyazıt en son baktığında etrafında kimsenin kalmadığını görüyor. Merkezde, meydanda, göbekte bir tek kendisi kalmıştır. Savaş alanını evlatları terk etmiştir. Bununla beraber yola çıktığı askerlerin bir kısmı daha önce söylemiştik, Anadolu'da fethettiği beyliklere ait askerlerdi. O askerler de tabii ki Yıldırım Beyazıt'ın karşısında Timur'un yanında kendi eski beylerini görünce bu askerler de Yıldırım Beyazıt'a ihanet ediyor ve bu şekilde Yıldırım Beyazıt'ın etrafında hem evlatları hem de askerleri dağılmaya başlayınca e, o kadar söylenmesine rağmen e, geri dönüş veya kaçış, ricat denilen işi yapmayınca tabii ki Yıldırım Bayazıt e, Timur'a esir düşüyor. E, Timur gerçekten Yıldırım Beyazıt'a izzet ve ikramı çok fazla. Ona e, saygı gösteriyor. Ona çok fazla e, ihtiram, çok fazla ikramda bulunuyor. Tabii bununla beraber farklı rivayetler de var. Yani Yıldırım Beyazıt'ın karısını, eşini yakalatıp e, uygun olmayacak tarzda kahve ikram ettirdiği ya da e, bir takım ikramlarda bulundurtturduğu gibi rivayetler de var ama bizim asıl konumuz bugün Yıldırım Beyazıt'ın neden demir bir kafese konulduğu, e, niçin demir bir kafeste götürüldüğü, niçin bir demir kafeste muhafaza edildiği ile ilgili. Hani söylemiştik, Yıldırım Bayezid'de Timur çok fazla ikram ediyor. Evet, ikram ediyor ve her gittiği yerden e, tutsak olarak Yıldırım Bayezid'e götürüyor ve yolları Denizli'ye düşüyor. Denizli'ye düştüğünde Donuzlu'da deniyor tabi, bunun altında çizelim. E, yolları Denizli'ye düştüğünde Denizli'de bir hamamdayken Timur Yıldırım'a soruyor, birinci Bayezid'e. E, kardeşlik diyor, eğer ben esir düşseydim sen bana nasıl muamele edecektin ya da ederdin? Ee, Yıldırım Beyazıt bu soruya, eğer diyor ben seni esir almış olsaydım ben seni demir bir kafeste tutardım ve demir kafeste muhafaza ederdim ve bırakmazdım diyor. E bunun üzerine Yıldırım Bayezid'i Timur demir bir kafese koyuyor ve o şekilde muhafaza ediyor. Bu şekilde söylendiği, rivayet edildiği birçok tarih kitaplarında geçmekle birlikte dediğim gibi Ahmedi tarihinde de bu hikaye anlatılır. Evet arkadaşlar, bugünkü tarihten anlatacağımız anekdot bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.